Senin önünü bitirelim.
iki bin on altı yılında e, Çaykur Rizespor Taraftarlar Derneği'ni Mardin Kızıltepe'de kurduk. Güzel bir gönül köprüsü kurduk Mardin'de, Kızıltepe'de. Böyle bir etkinlikte bulunduk. Bir tonluk hamsimiz. Rize ile Kızıltepe'yi buluşturduk. İnşallah aynı etkinliği Rize'de de yapacağız Allah'ın izniyle. Size hoş, hoş geldiniz.
Rize'de ne
Ayağınıza sağlık.
Rize'de ne dağıtacaksınız?
Rize'de bulgur mercimek dağıtacağız. Bizim Mezopotamya ovamızın e, meşhur bulguru mercimeği biliyorsunuz. Türkiye'nin en, en büyük hububat merkezi Mardin Kızıltepe'dedir. Burada hamsi dağıttık, burada hamsi ikram ettik gelen halkımıza. Orada da gelen halkımıza bulgur mercimek pişirip dağıtacağız.
Bu tür etkinlikler toplumsal yararları da var. İnsanları bir araya getiriyor. Ee, devam edilmesi için ön ayak olunması gerekir. Ee, iki e, ayrı bölgenin tanışması, yemek üzerine, yemek kültürü üzerinde e, tanışması da olumluydu. E, Kızıltepe halkı da bu tür etkinliklere katılım gösteriyor, seviyor. Teşekkür ettim.